Teknoloji TC kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün size Asus'un en küçük gaming laptopu olan Asus Zephyrus serisinin GA401QH serisini tanıtacağım. Vakit kaybetmeden videoma geçiyorum. Ben daha önce tabii ki kutuyu açtım. O şatafatlı kutu açılımlarını ben yapmıyorum. Kutunun içinden standart olarak sadece şarj aleti çıkıyor. Onun dışında ekstra bir aparat ya da çevreci çıkmıyor. Laptopumuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben vakit kaybetmeden laptopumu hemen açıp incelemesini yapacağım. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Kutuyu kaldırdığınızda laptop direkt burada gördüğünüz gibi karşınıza çıkıyor. Standart bir kutu aslında, o kadar abartacak bir şey yok. Bizim için önemli olan bu laptop. Ben direkt bu laptopun özelliklerinden bahsedeceğim size. Kutumuzu şu şekilde alayım. Arkadaşlar, bir gaming laptopu göre cihaz cidden küçük. 14 inçlik bir boyuta sahip. Hemen şöyle açacağım ben. Hemen çevireyim size arkadaşlar. Laptopumuz bu şekilde. Ürünün özelliklerine geçmeden önce içinden bu şekilde bir bez çıkıyor. Bunu çoğunluğunuz çıkartıp atıyor. Bunu atmayın arkadaşlar. Belli bir süre sonra bu klavyenin izleri ekrana çıkıyor ve o silerek geçecek bir iz değil. O yüzden bunu çantanıza koyduğunuzda mutlaka arasına koyun. Bunu da kenara alıyorum. Gelelim laptopumuzun özelliklerine. Laptopumuzda AMD Ryzen 7 5800hs işlemci var ve başlangıç performansı olarak 3.2 GHz. Bir oyun bilgisayarı için başlangıç seviyesi oldukça iyi. Onboard olarak da içinde 16 GB RAM var ve bir slot daha boş. Ben onun içine bir 16 GB daha ekledim ve şu an içinde 32 GB'lık DDR4 RAM var. Disk olarak da içinde 512 GB M2 SSD disk var. Ekran özelliği olarak da ekranı Full HD. Yalnız bu bilgisayarda şöyle bir handikap var. Bilgisayarımızda kamera yok. Ama şurada gördüğünüz power tuşuna entegre bir parmak okuyucusu var. Yani oyun bilgisayarı olarak düşünüldüğü için kamera koymamışlar ama Twitch yayını yapanlar için bu eksi bir özellik olacaktır. Ben vakit kaybetmeden laptopun power tuşuna basıyorum. Açılışını bir görün. Evet, o havalı açılışı yaptı. Ben hemen kendime çevireceğim ve burada farklı bir özellikten bahsedeceğim. Bu laptop 14 inçlik bir laptop ve bu laptopun birkaç farklı versiyonunda şurada gördüğünüz bölümde LED aydınlatmalar var ve bu bölüme istediğiniz yazıları yazabiliyorsunuz. Ama benim aldığım bu laptopta maalesef yok. Ben gerçi öyle bir özellik de aramadım. Onun dışında inceliğini göstereyim. Gördüğünüz gibi ince ve hafif. Şurada bir çıkıntı var. Onu ben aldım. Onun ne olduğunu birazdan size anlatacağım. Şarj girişi şurada. Hava çıkışları sağda, solda ve gördüğünüz gibi arka tarafta.
Test aşamasında ısınma sorunu yaşamadım. Gelelim çıkışlarına. 2 adet 3.1 USB çıkışı, 2 adet Type-C çıkışı var. Bir adet de HDMI çıkışı var. Onun dışında kulaklık ses çıkışı var. Ayrıca bu Type-C girişinden de laptopumuzu şarj edebiliyoruz ki onun da siparişini verdim. Oldukça havalı, aslında iş bilgisayarı gibi duruyor ama tam bir oyun canavarı diyebiliriz. Gelelim, ben bütün özelliklerine geçmeden önce şurada taktığım bir aparattan bahsedeceğim. Bunu da yakın zamanda aldım ben. Bunu da açıklama kısmına linkini bırakacağım. Ben normalde laptoplarıma soğutucu almıyorum çünkü hava çıkışları altta olduğu için soğutucular tam denk gelmiyor. Onun yerine hava çıkışlarının daha dengeli olması için böyle bir aparat alıyorum ve bu şekilde koyduğumda laptopum havada kalıyor ve kullanırken de göz hizama denk geliyor. Şöyle göstereyim. Bunu da bu tip laptop kullanacak arkadaşlara tavsiye ederim ve bu ürün oldukça ince olduğu için gördüğünüz gibi katlıyorum ve çok da büyük yer kaplamıyor ki şu kalınlıkta laptoplar var. İşte Monster'ın ya da MSI'nin bu kalınlıkta laptopları var. Bu taktığım ürüne rağmen oldukça ince. İç tasarımına gelince onun da videosunu ekledim. Şimdi onu görebiliriz. Gelelim laptopumuzun içine. Gördüğünüz üzere sağ tarafta ve sol tarafta 2 adet fan çıkışı var. Bu sayede laptopumuz yüksek performanslarda bile ısınmıyor. Bunun dışında bir adet 512 GB M.2 SSD var. Normalde gaming cihazlarda bir adet daha disk takma olanağınız var. Ancak bu laptopumuz 14 inç olduğu için ikinci bir disk takamıyoruz bu laptopa. Burada ekstra bir durum daha var. Normalde laptopumuzun anakartında onboard olarak 16 GB DDR4 RAM var onboard olarak. Ve burada bir adet boş slot var. Ben bu boş slota DDR4 16 GB RAM daha taktım. Bu sayede laptopumuzun 32 GB RAM'i oldu. Birazdan yapacağım performans testinde de bunun artısını ve eksisini göreceğiz. İç kısımda anlatacaklarım bu kadar. İç tasarımını da gördüğünüze göre şimdi gelelim performans testine. Ben aldığım bütün laptoplara Passmark testi uyguluyorum. Bu laptopumuza da Passmark testi uygulayacağım. Oyunlarda kaç FPS aldığını görelim. Bir de ben laptopuma Windows 10 yerine Windows 11 kurdum. Buradan uyarmam gerekiyor. Gerek ekran kartı driverlarında gerek Wi-Fi driverlarında sürekli olarak hatalar alıyorum. Ben de inat ettim, kaldırmadım. Bu şekilde devam ediyorum ama yeni cihaz alıp Windows 11 kuracaklara önerim bence bir iki ay daha bekleyin. Çünkü siyah ekran verip sürekli olarak kapanıyor. Performansı bu kadar yüksek olduğu halde ekran hatası verip kapanmasının tek nedeni driverların uyuşmaması.
Cihazımın fiyatını da buradan belirteyim. Cihazımın fiyatı şu an 14.000 lira civarında. Değer mi diye sorarsanız 15.6 ya da daha büyük bir Monster ya da işte MSI bir oyun bilgisayarı alıp kendime ağırlıklı yapmaktansa 1-2 bin lira daha fazla verip böyle bir cihaz satın almak bence değer. Ben normalde Intel kullanıcısıyım ama ilk defa AMD Ryzen kullanıyorum ve bence oldukça başarılı işlemci performans tarafında. Benim kullandığım AMD Ryzen 7 5800hs işlemciye sahip. Yalnız bunun bir üst versiyon modelinde AMD Ryzen 9 var ki onun performansı bunun çok daha üstünde. Ama şöyle söyleyeyim, hiçbir oyunda ya da ben genelde video montaj gibi işlerimi laptopta yapıyorum. Bu tip işlerde en ufak bir kasma, donma yapmadı. Ben daha öncesinde kullandım çünkü. Hazırsanız Passmark testine geçelim. Bakalım grafik işlemcilerde ya da işlemci tarafında, RAM tarafında nasıl bir FPS performansı alacak. Ben bu testi passmark.com üzerinden yapacağım. Test için laptopumu size çevireceğim. Şu ayaklarını da burada açayım. Performans testi yaparken laptopumun şarj aletini takıyorum. Bu arada laptopumun şarj aleti bu kadar, oldukça hafif. Laptopum da hafif. Bu yüzden yanımda kolaylıkla taşıyabiliyorum. Hazırsanız laptopumun ekranından devam edeceğim. Bu sitede performans test 10'u indireceğiz. Sağ tarafta bulunan Free Trial sekmesine tıklıyorum. Windows için seçili burada ve ben buradan 86 bit için diyor, Windows 10 için diyor ve AMD işlemciler için diyor. Ben burada bunu seçip basıyorum. Programımız indi. Çift tıklayıp açıyorum. Ekrana bu uyarı geldi. Bu uyarıya evet diyorum. Ekran kayıt programları bazen bunu kaydetmiyor. Bir uyarı gelirse ekranda evet dersiniz. Dil seçeneklerinde gördüğünüz gibi Türkçe seçeneği yok. Burada OK deyip devam ediyorum. Bunu kabul ediyorum. Burada next next deyip install deyip devam ediyorum. Bu arada sol tarafta gördüğünüz göstergeleri nasıl yaptığımızı merak ediyorsanız açıklama kısmına bıraktığımız videomuzu izleyerek siz de kendi laptopunuzun ya da masaüstü bilgisayarınızın ekranına bu göstergeleri koyabilirsiniz. Ayrıca birazdan yapacağım Passmark testi esnasında bu göstergelerin nasıl değiştiğini göreceksiniz. Videomun başında belirttiğim gibi bilgisayarımda 32 GB RAM var ve bu RAM'in nasıl kastığını, CPU'nun nasıl %100'e geldiğini test esnasında göreceksiniz. Finish diyorum ve program açılıyor. Continue diyorum burada.
Run benchmark diyorum. Ekrana bir uyarı geliyor yine. Tamam diyorum. Ve tekrar basıyorum. Burada evet diyorum. Bu arada birazdan ekrana çıkacak grafikler video ya da resim değildir. Anlık olarak bu işlemleri bilgisayarımda yapıyor ve bilgisayarımın performansını test etmek için ekran kartını, RAM'ini ve işlemcisini kasıyor. Ve gördüğünüz gibi CPU demin %100'e vurdu. Sol taraftan bunu takip edebilirsiniz. Şu an burada CPU testi yapıyor zaten ve CPU'm %100'lerde. Ben ikinci el laptop alırken de bu testi yapıyorum. Çünkü bu test esnasında mavi ekran ya da benzeri hatalar verirse o laptopu almıyorum. Hazır mavi ekran demişken ekran grafik kart tarafında umarım siyah ekran verip laptopum kapanmaz. Zira Windows 11 olduğu için ekran sürekli olarak GPU'dan dolayı kapanıyor. Şu ana kadar CPU testi iyi gitti. Şu an gördüğünüz gibi burada %67'ni %78'ini tamamladı. CPU görüyorsunuz sol tarafta %100'ü gördü. AMD 7 Ryzen 5800HS bence oldukça başarılı. 3.2 GHz'lik başlangıç performansıyla bence üst düzey. Çünkü birçok Intel laptop 11. nesil bile olsa 1.8'den başlıyor ya da işte 2.8'den 2.6'dan, ama bu laptop 3.2'den başlayarak bence yüksek bir performans sergiliyor. Şu an ekranda gördüğünüz şeyler video ya da resim değil, anlık olarak bu grafikleri sizin masa üstünüzde çiziyor, oynatıyor, yapıyor. Şu an ekran kartının testini yapıyor. Windows 11'den dolayı her an siyah ekran hatası verip laptopun kapanmasından korkmuyor değilim. Umarım başımıza gelmeden bu testi tamamlarız. Bir sürü de program kurdum. Şimdi tekrardan kurmak istemediğim için Windows 10'a geri dönmüyorum. Bu programları kurmamış olsaydım format atar direkt 10'a geçerdim. Sol tarafta görüyorsunuz FPS değerlerini. 70 FPS görüyor gördüğünüz gibi.
Ekranda PDF ve benzeri programları açıp kapatıyor. Oradaki performansına bakıyor. Birazdan 3D, evet. Şu an bizim ekran kartımızın testini yapıyor. Sol tarafa bakarsanız verdiği FPS değerlerini de göreceksiniz. Fan sesi geliyor mu bilmiyorum. İki fan da devreye girdi. Normalde oyun oynarken ya da video render yaparken çok fan çalıştırmıyor. Ama test esnasında bayağı kastığı için mecburen fanları devreye soktu. İşlemci ısınmaması için. Şu an ekran kartını soğutmak için çalışıyor bir yandan. Ekran kartı kalitesi oldukça yüksek bence. Daha doğrusu görüntü kalitesi yüksek. Bu gördükleriniz video değil, bu işlemleri arka tarafta oluşturuyor bu grafikleri ve bilgisayarınız performansını buna göre test ediyor. Zaten fanın sesini duyuyorsunuz. İşlemciyi soğutmak için yüksek devirde çalışıyor. Ekran efsane gözüküyor şu an burada. Ekran kartını test etmeye devam ediyor.
Ben bundan önce Asus ROG Strix'i yine Passmark testine sokmuştum ama bunun ekran kalitesi çok daha iyi. Şu an RAM'imizi test ediyor. Onboard olarak 16 GB RAM var. Bence bu çok iyi. Alır almaz içinde 16 GB RAM alıyorsunuz ve içinde bir boş slot kalıyor. Ben de içine bir 16 GB RAM daha taktım, DDR4 ve şu an 32 GB RAM'e sahip laptop. Çok üst düzey performans gerektiren programları bile rahatlıkla çalıştırıyor ki benim burada ekstrem olarak kullandığım programlarda render yapıyorum ve bence gayet iyi render süreleri var. Şimdi içindeki 512 GB'lık M2 diski test edecek. Daha sonra testi bitirecek. Aslında bu cihaza bir disk girişi daha olsa iyi olurdu. M2 ya da direkt normal 2.5 inçlik SSD disk girişi. 14 inçlik Dell Vostro'da ikinci bir disk girişi var ancak bunda yok. Asus ROG Strix'te de iki tane disk takabiliyorduk cihaza. Yalnız bu cihazda sadece bir disk takabiliyorsunuz ve hani ben şeyi aradım. Tamam, bir 2.5 inçlik bir disk takamıyoruz ama belki ikinci bir M2 SSD takabiliriz diye umuyordum. İçini açtığımda sadece tek disk girişinin ve onda dolu olduğunu gördüm. 512 GB'lık disk şimdilik yeterli ama ilerleyen zamanlarda bana yetmeyecek. Bu nedenle o 512'liği 1 ya da 2 olarak değiştirmem gerekecek. Bunun yerine direkt takabiliyor olsaydım en azından programları tekrar baştan kurmam gerekmezdi. Böyle bir eksi tarafı var ama oyun oynayanlar için disk çok da sorun olacağını düşünmüyorum. 512 GB'lık M2 SSD yetecektir onlara. Ben videolarımı da bilgisayarda saklayacağım için diski kasma işlemini arka tarafta yapıyor. Bu yüzden ekranda herhangi bir uyarı görmüyorsunuz ve disk için yaptığı testleri burada görüyorsunuz. Okuma testi, yazma testi.
Siz de kendi bilgisayarınızı ve işlemcinizi bu teste sokabilirsiniz. Dilerseniz yorum kısmına aldığınız değerleri yazın, biz de karşılaştıralım. Hangi laptop, hangi işlemci, hangi RAM'le hangi sonuçları almış. Evet, testimiz bitti. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta işlemcinin işte ikili grafik işlemcinin ya da işte ekran kartının, RAM'in ve diskin aldığı puanları gösteriyor. Ve bilgisayarın toplam aldığı puan 3641.7. Asus ROG Strix bundan daha düşük almıştı. Bence oldukça iyi bir performans. Siz de kendi laptopunuzun performansını bu şekilde test edin ve yorum kısmına yazın bakalım hangi işlemciler ya da hangi laptoplar nasıl bir performans almış. Buna okey diyorum ve çıkıyorum. Bu performans değerlerine göre bence oldukça iyi. Gördüğünüz gibi sol tarafta gösteriyor hangi aşamada olduğunu. Bu değerleri alan laptoplar var mı diye sorarsanız var. Turbo'yla 5.1'i gören işte HQ, Intel'in HQ serileri ya da işte AMD Ryzen 9. nesli muhtemelen bu değerleri görecektir ama benim laptopum bu değerleri alıyor. Ben oyunlarda ya da işte programlarda üst düzey performans alıyorum. Benim için yeterli. Kötü bir sonuç gelmedi ama iyi bir sonuç için burada gördüğünüz 4700'ü görmesi lazımdı. Görmedi. Ama sıkıntı yok. Laptopumun performansından ben oldukça memnunum.
Performans testimizin de sonuna geldik. Fiyat performans olarak alınabilir bir laptop. Video montaj, Photoshop ya da oyun oynayanlar için yanınızdan ayırmayacağınız bir laptop. Yalnız bir eksiği daha var. Ondan da bahsedeceğim. Bu cihazda Ethernet girişi yok. O yüzden ben yine bu şekilde ekstra bir aparat daha aldım. Bunun üstünde 3 adet USB 3.0 girişi var. Bir adet HDMI ve gördüğünüz gibi Ethernet hafıza kartı girişi ve ses çıkışı var. Bir adet Type-C giriş var. Type-C girişine takıyorsunuz bunu. Bu şekilde bir aparat aldım. Yalnız Windows 11 yüklü olduğu için bu da sağlıklı çalışmıyor. Bunun da bilgisini vereyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap veriyor olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.